Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün sezonluk görevlerde olan e, Battle Royale'deki operatör becerisinizi nasıl alacağını göstereceğim sizlere. Battle Royale maçlarında hava motoru ile bin metre git e, görevini yapacağım sizlere. Öncelikle Battle Royale'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Battle Royale'dan tıklayamadım. Ee, karartma haritasını seçiyorsunuz. Isolette değil arkadaşlar, karartma haritası. Buradan başlıyorsunuz arkadaşlar oyuna. Hangisi olduğunu sizlere göstereceğim. Görevi sayıp saymadığını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın, hava motoru demek istediği olay şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buna biniyorsunuz. Tabi oyun başladığında yapın bunu. Şu an burada saymaz muhtemelen. Bununla bir metre gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu havada, karada, suda her yerde gidebiliyor. Şöyle göstereyim size zaman yeterse. Ee, drop almak için çok güzel bir e, araç. Gördüğünüz gibi. Suyun üzerinde bile gidebiliyor. Ama kontrolleri biraz değişik. Mesela inelim. Gördüğünüz gibi suya da batmıyor arkadaşlar.
Welcome to Blackout, soldier.
Droplarınızı da bu şekilde de alıp gidebilirsiniz.
The match is about to start.
Ee, şimdi oyuna geçelim. Ee, oyun içerisinde bulalım.
Time for the mission. Get ready.
Daha sonra oyun ekranında, oyun sonunda görüşürüz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda hava motorunu buldum. Şimdi diyelim ki şuraya işaretleyelim. Kaç? bin dört yüz altmış altı metre arkadaşlar. Yani bir metre gitti söylüyordu görevde. Gördüğünüz gibi.
Ha, şuradan bin metreyi tamamlayalım. Oyun sonunda bir bakalım bir. Sayıp saymayacağını görelim arkadaşlar.
Airdrop has been delivered.
Kontrolleri çok kötü ya. Aşırı kötü kontrolleri. Evet, şu anda bin metreyi fazlasıyla tamamladık arkadaşlar. Oyun sonunda görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, oyun sonuna bir bakalım. Sayıp saymadığını görelim bakalım bir. Devam et, ileri ve gördüğünüz gibi görevi saymış arkadaşlar. Sizler de bu görevi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, şuna dikkat edin. Yaptıktan sonra görevi çıkmayın. Kendinizi öldürün veya öldürttürün. Ee, yoksa görev başarısız olarak sayılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu beceriyi de almış bulunmaktayız şimdilik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.